Başlamak isteyenler varsa, adım atmak isteyenler varsa, düşüncesi olanlar varsa kesinlikle başlasınlar. Kesinlikle vazgeçmesinler. Hiçbir şekilde önlerinde o kadar zorluklar çıkacak ki yani akşam kafayı yastığa kafayı koyduklarında e, bu kadarmış dedikleri yer nokta olacaktır. E, ben Aslı Buyuran, e, Kur'an kursu hocasıydım. E, uzun yıllar görev yaptım. E, sonrasında e, kendimin böyle bir aktif olmak istedim. Bir girişimcilikte bulunmak istedim. Pazarda tezgah kurdum. Öğleye kadar bir arkadaş durdu. Öğleden sonra dersim bittikten sonra bir süre ben gittim. Bu şekilde devam ettim. Aile dostlarımız vardı. Aile dostlarımızın önce bir fırın girişimi oldu. Pastane, fırın tarzı bir yer açalım dediler. Allah razı olsun bizlere teklif getirdiler. Hani siz de bizimle ortak olur musunuz diye. Eşim benim hani memur zihniyetinde olduğu için yani yok dedi Aslı falan böyle ama hep içimde kaldı böyle. E, o yıl öyle geçti. Sonra o arkadaşlar zaten fırından e, açtılar. Sonra fırını devrettiler. Sonra burger kurdular. Burger kurduktan sonra da tekrar bana teklif geldi. Tabii ki bu sefer hiçbir şekilde <laughs> eşimi dinlemedim. Ee, hemen tabii ki kabul ettim. Ee, istişare ettim tabii ki Serdar Bey'le. Şimdi duyunca da diyecek e, niye beni böyle söyledin diye. Ama Allah razı olsun destekledi. Şimdi benim Başakşehir'de yine bir ofisim var. Temizlik kozmetik üzerinde. Orada müdürlüğüm var. E, yurt dışı bağlantılarımız var. Bu şekilde girişimciliğim devam ediyor. E, çalışmayı seviyorum, paylaşmayı seviyorum, kazanmayı seviyorum, kazandığımı paylaşmayı seviyorum, dağıtmayı seviyorum. Restorana bir gün e, bir beyefendi geliyor. Ben burada oturuyorum, toplantıdayım kulaklıkla online. E, karşıya oturuyor. E, o sırada bizim şef böyle bir hemen e, tanıyor kendisini, burger şefimiz. E, yanına gidiyor. Ondan sonra böyle e, selamlaşıyorlar falan. Ben de şaşırıyorum, tanıdığı falan diyorum ama adam da yabancı gelmiyor bana. O kadar diyorum ya, sektöre acemi girmişiz ki hani kişileri bile o kadar çok tanımıyoruz. Meğerse Ercan Burger'in sahibi ziyaret etmek istemiş, gelmiş. E, şefimiz tanıyor, daha önce onun e, restoranında çalışmıştı. Selamlaştık, oturduk, çay içtik beraber. kırk beş yıllık ticaretteyim dedi. Hiçbir şekilde dedi vazgeçmeyin. Eğer ben dedi bugün zincir dükkan kuruyorsam dedi, bu dedi ben pes etmediğim için. Eksiye düştüm, sıfıra düştüm, artı bir yapmak için çok cebelleştim, çok zorlandım ama e, pes etmedim dedi.